Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, efsane bir videoyla tekrardan ben bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi, beğenilerimizi, izlenmelerimizi ve birçok işlemimizi şifre vermeden tek tıkla yapabileceğiz. Öncelikle arkadaşlar görüyorsunuz bir deneme hesabı ve on bin yüz takipçi var. Diğer deneme hesabına baktığımızda burada on bin. Ee, bu deneme hesabını da yeni açtım. Sizlerle beraber yavaş yavaş bunu da on bin yapacağız. Dostlarım bizler bunların hepsini s m m usta nokta com sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geldik. Dostlarım burada kullanıcı adı, e-posta ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı, yani TikTok kullanıcı adınız değil. Üye ola bastığınızda anında üyeliğiniz gerçekleşiyor dostlar. Hemen girişimizi yaptık daha net görebilmek adına. Ve bakıyoruz zaten sistem ileri seviye gelişmiş bir sistem. Neden? Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve paket fiyatları da o kadar ucuz ki yani birazdan göreceğiz. Gerçekten bana hak vereceksiniz. Ondan önce bizim bir bakiye ihtiyacımız var. Direkt bakiye ekleyeceğiz. Hemen bakiye ekle kısmına geldik. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Ad, soyad, adres kısmına A S D yazıp geçebilirsiniz diyor zaten. Görüyorsunuz. E, telefon numarası ve tutarı giriyoruz ne kadar gireceksek. Ödeye basıyoruz. Anında ödememiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Hemen yeni sipariş kısmından bizlerle beraber TikTok takipçiyi bulacağız. Sadece takipçiye bakmayın. Beğeni olsun, izlenme olsun, yorum olsun, bunlara da bir göz atın. Çünkü dediğim gibi A'dan Z'ye her şey mevcuttur. Hemen takipçiye bastık. bin adet ne kadarmış? E, yirmi beş T L hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Diğer sistemlere bakın, bu sistemin ne kadar ucuz ve ne kadar güvenilir olduğunu kendiniz de göreceksiniz. Zaten yani video baya baya var. S M M Usta ile ilgili kanalımızda girip bakabilirsiniz. Bunu almak için e, sipariş öncesi yayın açmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Yani yine de baktığımızda bin adet altmış T L bence uygun. Gerçekten uygun. Hemen link yerine kullanıcı adımızı giriyoruz. Miktar minimum diyor. E, biz bir elli adet demem amaçlı gönderelim. Sipariş oluştur dediğimizde hemen siparişimiz oluştu dostlar. Ne alıyorsak alalım, en fazla iki üç dakika içinde geliyor. Herhangi bir bekletme, iptal etme söz konusu da olamaz. Sistem öyle bir sistem değil. Hemen bakacağız. Zaten videonun sonuna doğru gelen takipçileri göreceğiz. Eğer ki bir sorun oluşursa destek sistemine geliyorsunuz. Konu neyse, mesaj neyse talebi oluşturuyorsunuz. Hemen sizlere dönüş sağlanıyor. Yani dediğim gibi güzel bir sistem. Sizlere gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. iki üç dakika içinde geliyor. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Videomuzu durduralım. Hem siz sıkılmayın hem de video uzamasın. Tüm takipçiler gelsin. Gelen takipçileri görürüz. Sonra videomuzu tamamen kapatırız. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz anında takipçiler geldi ve şu an dört bin yedi yüz yirmi dokuz takipçimiz var. Sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem. Bence kaçırmayın. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki video görüşürüz. Umarım hoşçakalın.